Merhaba Kripto Para TR takipçileri, ben Emre Ata. Bugün Binance yeni bir Launchpool etkinliği duyurdu. Bunu size bildirmekten mutluluk duyuyorum. Şu anda makalemiz hazırlanıyor ama ben size nasıl stake işlemi yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle eğer her videoda olduğu gibi söyleyeyim. Binance aboneniz yoksa 120 komisyon indirimi ile Binance abone olmak için buradaki banner'a tıklayıp abone olabilirsiniz. Buradaki bilgileri doldurun. Ülkenizi seçin. Hesabınızı oluşturun. Her şey bu kadar basit. Şimdi Binance'a gelelim. İlk kez para yatırmadan önce KYC doğrulamanızı mutlaka yapın arkadaşlar. Limitleriniz açılsın. Bundan sonra para yatırma işlemine geliyoruz. Buradan hangi ülkedeyseniz o ülkenin para birimini seçebilirsiniz. Ben TR üzerinden göstereceğim. Kredi kartı veya banka kartı deyin. BUSD ya da BNB stake edebiliyorsunuz High için. Şimdi şöyle göstereyim. Buradan BNB seçelim. 2000 TL yazalım, örnek veriyorum. 2000 TL'ye 0.23 küsür BNB alabiliyoruz. Buradan devama tıkladığınızda kart bilginizi giriyorsunuz ve paranızı yatırıyorsunuz. Şimdi bizim 0.2 BNB'miz oldu. Minimum katılım 0.01 ya da 0.1 olması lazım. Birazdan sayfaya geçtiğimizde göstereceğim. Şimdi KYC'yi yaptık, hesabı doğruladık. Nasıl parayla aldık? BNB'mizi ya da BUSD'mizi de aldık. Nasıl stake yapacağız High için, Highstreet Game için? Buradan şuradaki hamburger menüye geliyoruz, görmüş olduğunuz gibi. Buradan Launchpad'e tıklıyoruz. Bakın burada High gözüküyor, görmüş olduğunuz gibi. Bir Launchpool etkinliği. Burada dikkat edin. Diğer etkinliklerden farklı. Diğerinde hesabınızda 7 gün veya 4 gün ya da 8 gün, 10 gün BNB tutmanız gerekiyor. Sistem hesabınızın ortalamasını alıyordu. Bunda öyle bir şey yok. Binance parayı zaten şu an listeledi arkadaşlar. Sadece 30 günlük ücretsiz BNB ya da BUSD kilitlerseniz buraya size günlük, saatlik Highstreet token verecek. Şu şekilde. Şimdi Highstreet'i burada bulduk. 30 gün görmüş olduğunuz gibi. Toplam 1 milyon adet ödül belirlemişler. Zaten yanlış hatırlamıyorsam 100 milyon falan bu paranın, bu coin'in maksimum arzı. Şimdi biz BNB aldık. İsterseniz BUSD'yi buraya tıklayarak, BNB'yi de buraya tıklayarak stake edebiliyorsunuz. Ben tıkladım şimdi BNB'ye. Şimdi buraya geldik. Burada stake işlemini nasıl yapacağız? Şimdi Türkçe yapayım sizin için. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada stake diyor da yani bahis dediğine bakmayın. Bu bahis değil. Şöyle göstereyim, en iyisi daha sağlıklı olur. Şimdi eğer BNB'niz yoksa burada sistem sizi BNB almaya yönlendiriyor. Benim hesabımda şu anda 0,0419 BNB varmış. Stake'e tıklıyorum. Kullanabileceğim maksimum değeri bana burada gösteriyor. Max'e tıklıyorum. Maksimum değeri gördüm. And ve stake dedim. Successful yazdı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben buraya 0.4 BNB'yi stake ettim. Saat başı buradan bana Highstreet ödül gelecek. Ne kadar olur bilmiyorum. Ortalamaya göre alacak işte. Her saat başı burada ödülün biriktiğinde ben burada claim reward dediğimde bu benim spot hesabıma gidecek. İşte her şey bu kadar basit arkadaşlar. 30 gün sürecek bu. Şimdi şunu da söyleyeyim. Kafa karışıklığı olmaması adına. Bu yöntemde istediğiniz zaman redeem diyerek, görmüş olduğunuz gibi şurada redeem var. Mobil telefonlarınızda da aynıdır, merak etmeyin. Redeem diyerek bütün stake ettiğiniz BNB'yi geri çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anda ben çektim hepsini, max dedim, çektim. BNB Redemption Successful dedi. Şu anda benim BNB'lerim, BNB'lerim spot hesabıma geri döndü. İşte her şey bu kadar basit arkadaşlar. Peki biz Highstreet'i nasıl alsat yapabiliriz? Borsadaki yerine gelin arkadaşlar. İşlem çiftine. High USDT geldik. Çok basit. Bu yeşiller alış emri verenler, kırmızılar da satış emri verenler arkadaşlar. Almak istediğiniz zaman buradan bir tane şeyi seçin, fiyatı seçin. Eğer sizin bir öngörünüz varsa mesela high 15 dolara kadar iner diyorsanız buradan 15 yapın. Ondan sonra kaç paranız varsa da onunla alın. Örnek veriyorum işte high 15 dolara indiğinde benim 84 dolarım varmış. 84 dolarla al emri verirseniz emriniz buraya listelenir. Ve bu para eğer 15 dolara inerse otomatik olarak emriniz gelir. Örnek verdim. Hemen hızlı alsat yapmak istiyorsanız ya da almak istiyorsanız da buradan burada en sonuncuya bakacaksınız satış emirlerine. Çünkü buna tıkladınız diyelim. Buradan da şey yaptınız. Al dediniz. Anında gelir bu emir. Çünkü en son emir burada.
Satmak için de diyelim biz bayağı para harcadık. 50 tane hayımız var bizim. Buraya 50 yazıyoruz. Buradan da fiyat seçeceğiz. Mesela örnek veriyorum. Şu anda 24 değil mi? Bu para 33 olur diyoruz mesela, örnek veriyorum. Bunlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi ya da öngörü değildir. Örnek vermek için söylüyorum. 50 tane hayımız var. 33 dolara geldiğinde buraya sat derseniz burası 33 olursa haylarınız otomatik olarak satılır. Bu kadar basit arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan başka sorular varsa kriptoparatrading.com adresinde makalelerimizi, videolarımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. %10 komisyon indirimi vadeli işlemler için burada sizi bekliyor. %20 de burada yine. Bizi Google Haberler'de de takip edebilirsiniz. Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Eğitim videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Her videoda söylediğim gibi ne olduğu belli olmayan Telegram gruplarından, kanallarından, Twitter fenomenlerinden uzak durun. Daha önce insanların para kaybetmesini engellemiş ya da insanlara para kazandırmış, analizleriyle yol göstermiş, Bitcoin ya da coin evrenine ışık tutmuş insanları takip edin. Ama her şeyden önemlisi kendi analizinizi kendiniz yapmayı öğrenin arkadaşlar. Ancak o zaman başarılı olabilirsiniz, para kazanabilirsiniz, paranıza para katabilirsiniz. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Bu paranın ne ile alakalı olduğunu da Highstreet, High Token'ın, coin'in ne ile alakalı olduğunu da info kısmına bırakacağım ve makalemizden de okuyabileceksiniz. Hepinize hoşça kalın.